Günaydın, günaydın, gün- günaydın. Bugün ne? Ne yapıyorsun? Elimde hiç stok video yok. Baba yedik. Aklıma Metin geldi. Ulan dedim bu Metin benim bugünü kurtarır mı? Telefon açtım. Şu anda saat on, onu saat altı ellide mi ne aradım? Dedim yarım saat erken gel dedim, seninle röportaj yapacağız. İstersen dedim vallahi seni kovarım. O da yani diyor benim Türkçe hafızam azmış da la oğlum Allah Allah bizi kim seyredecek? Çekiniyor yani ama ikna ettim yani. Dedim ya, ya işe başlarsın veya da seni kovarım. O da ne yapacak? <laughs> Hangi şıklara öyle bir şey yaptım yani, yani şantaj yaptım, geliyor geliyor. O, o burada yok yani. Bir de şeyi soruyor. Abi diyor soruları önce görmeden şeyin var mı? Vallahi billahi soruları göstermedim. Ulan diyorum sen AK Partili misin? Bu ne biçim lan soruları soruyor diyor, soruları alabilir miyim? Önceden yani bak hele bak hele bak hele. Ulan vallahi aynı AK Partililer gibi konuşuyor ha. Vallahi billahi vermedim soruları. Eğer verdiysem beni Murat Övünç'ü diksin. Vermedim yani. Sordu yani. Neyse. Yani ne soracağız ki işte niye geldin, ne yaptın, ne ettin filan filan Allah Allah yani. E, biraz çekingeleri var ama iyidir. Neyse bakalım nasıl olacak video. Şuna söyleyeyim. Vallahi billahi Metin'den çok memnunum. Yani yanımda bir sene, bir buçuk senedir yanımda çalışıyor. Çok memnunum. Aşırı memnunum. Yani herkes böyle bir eleman Allah'ın e, diyor, nasip etsin diyor. Memnunum yani. Gerçekten memnunum. Oldu. Şimdi, şimdi Metin'i bekliyoruz. Kimse yok yani yanımda. Şimdi Metin'i bekliyoruz. Bakalım nasıl geçecek. Oldu hadi. Böyle şöyle bir ön açıklama yaptım. Kendinize iyi bakın. Yine Metin geldi. Bir on dakikalık bir şey yaparız. Metin'i bekliyorum. İyi ki en başta. Arkadaşlar merhaba merhaba dedik yine. Baktım elimde stok video yok lan, ne yapayım ne yapayım. Aklıma bir şey sazan geldi. Kim geldi? Metin geldi. Dedim bunlara röportaj yapayım, en azından bir tane video atayım. Yani kendisi canı gönülden gel gel gelmek istemedi. Zorla yani. Dedim ya çalışırsın ya gidersin.
Yani ya işine son he <laughs> ya röportaj.
Vallahi o dedi. Ya ya işte o he, e, aynı röportaj, başka alternatifi yoktu. Dedi kış günü evde çoluk çocuk e, makarna bekliyor, ekmek bekliyor neyse. Yani zorla ikna ettim neyse. Metin seni biraz tanıyalım. Kimsin, necisin, nerelisin, memleket kutur kardeş, hev, heval. Başla.
Vallahi Erzincanlıyım abi. otuz yaşındayım. Bekarım. <laughs> Başka? Polonya'ya gelme sebebim çalışmak yani. Buraya gelip çalışmak, para kazanmak için geldim.
Hmm, başka?
Evet. Kaç senedir Polonya'dasın?
üç senedir Polonya'dayım. üç sene Polonya'da çalıştım. Bir sene de Almanya'da, tekrardan geri döndüm Polonya'ya.
Yani, yani Almanya'da niye bir Polonya'daki bir yani sosyal aktiviteler yok mu? Yoksa buradaki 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 yani orada ha.
Yok abi ya. Ben Almanya'da bir sene çalıştım. Ee, sanki böyle askerlik yapıyordum yani. Sabahın beşinde kalk işe git fabrikaya. Fabrika işi, vardiya işi ya. Üç vardiyalı işti. Sabahın beşinde kalkıyordum. Sanki böyle kendimi askerde hissediyordum yani. Hiç sevemedim Almanya'yı, hiç sevemedim. Sosyal aktivite yok. İnsanlar böyle, insanları robotlaştırmışlar sanki. Polonya o konuda çok iyi yani. Gece hayatı olsun, sosyal aktivite olsun, eğlenceler olsun. Her ne ararsanız Polonya'da. <laughs> Buyurun, buyurun, buyurun gelin.
Ha. Yani bu yani mesela yani Polonya'da bir ömrünü böyle geçirme niyetin var mı? Yoksa belli bir süre on sene sonra Türkiye'ye gitme niyetin var.
Ben Polonya'yı,
Yani yani ilerisi için ne düşünüyorsun ilerisi için?
vallahi abi ne yalan söyleyeyim, Polonya'da yaşamak istiyorum ben. Gerçekten Polonya'yı çok sevdim. Ha, ileriki yaşlılık dönemlerinde geri dönülür yani. Senin gibi kaz- çalışıp çalışıp para kazanıp <laughs> milyonluk olduktan sonra belki <laughs> düşüncelerim, kararlarım değişebilir.
Ha. Yani böyle yani hayallerinde bir dükkan açmak öyle mi? Hayallerinde dükkan açmak.
Tabii ya, şu an hayalimizde bir dükkan açmak işte. Bakalım o işe bir yol aldık işte. Hayırlısıyla bir yer bulsak, açsak iyi olacak ama bulamıyoruz. Bir aydır dükkan arıyoruz. Ne bileyim.
Onu anladık, tamam. Zaten yani ben seni biliyorum, bütün paranı abine veriyorsun dükkan açması için, biliyorum, biliyorum mücadeleni biliyorum.
Evet.
Atıyorum yani ha, sana ne mesela atıyorum çok zengin oldun yani yani yine bu Polonya'da kalır mısın yoksa yine uzak doğu yani hangi ülkede yaşamak istiyorsun? Parayı vurdun diyelim bir milyon iki milyon param var.
Gezerim abi senin gibi.
Ha, vay be.
Senin gibi gezerim. Brezilya. Yani her yer.
Bak Metin de.
Hollanda. Hollanda'ya da gitmek isterim mesela.
Bak Metin.
Almanya'ya gittim. Hollanda çok yakındı.
Ha.
Hollanda'ya gitmedim mesela.
Metin, Metin hayali de yani dünyayı gezmek, dünyayı tanımak doğru ya.
Hollanda'ya da. Ya tabii abi, paran varsa bu gezeceksin yani.
Evet ya.
Bu, bu hayata bir kere bir kere geliyorsun. Bir geliş bir de gidiş yani. İki bilet var.
İki tane biletimiz, iki bilet var. Aynen öyle ya.
Bir geliş bir gidiş yani. O yüzden hayatını yaşayacaksın abi.
Evliliği düşünüyor musun? Evliliği yani güzel bir bayan, güzel bir benim abonelerden birine e, yani evlendin, evliliği düşünüyor musun? Ve de, ve de kaç çocuk olursa diyorsun evlendim, kaç çocuk düşünüyorsun?
Bir taneden fazla yapmam.
Bir tane?
<laughs> Aynen abi.
Lan çok az la. E bir tane bir tane hıyar olursa ne olur?
Yo yo.
En az iki.
Ya evlilik düşünmüyorum zaten Hüseyin abi. Yani evlilik yaparsam da bir taneden fazla olmuyor. Çocuk ne abi? Çocuk baş belası ya. Çocuk yapım yani. Çocuk yapım ne oluyor? Bir tane olsun yetiyor yani.
Bir de Polonya'da bir hiç böyle yabancı düşmanlığına maruz kaldım mı? Bunu bana soruyorlar çok YouTube'da. Diyorum yok yok sen hiç yabancı düşmanlığına.
Yok, ben hiç vallahi üç sene yaşadım burada. Hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım. Yani yabancı düşmanlığına hiç şey kalmadım yani. Almanya'da biraz daha fazla var o. Yani rasistlik biraz daha fazla Almanya'da.
Ulan soru bitti amına koy. Bir de sana şey diyorlar. Polonya'nın damızlı boğası. He. Yani öyle aynı, aynı anda yemin ederim bak ben şaka yap, aynı anda beş kıza yazıyor.
<laughs> Ya ne alakası var?
Yani tebrikler.
Ya heh.
Yani bu yani bunun Nazman
Bütün görücülerim hep gittiler abi bunu dedikten sonra. <laughs>
sen yabancılar yazışıyorsun. Türklere daha başlamadı daha. Yani bu yani nereden geliyor yani bu ilham nereden geliyor? Kazım Kartal.
Yaş otuz abi.
Hı.
Damarda kan böyle çok hızlı gidip geliyor. <laughs> otuz beş kırk dedim, yavaş yavaş duruluyorsun böyle. <laughs>
Metin sigara içmiyor. Alkol de bırakma niyeti var. Bakalım öyle yani. He, hani he.
Sigara kullanmıyorum. Ee, sadece bir elektrikli sigara kullanıyorum. Onu da yani <laughs> onu da bırakmayı düşünüyorum.
Metin görüşürüz.
Alkol de yani öyle çok aşırı kullanmıyorum. Alkol sadece diskodan diskoya yani gece hayatı olursa alkol kullanıyorum. Yani diğer harici günler çok nadir yani. Böyle abiler arkadaşlar yanına gelirsek içerim. O yani.
Bir de bana yazıyor diyor Metin Mustafa çok istiyor. Ben o abonelerden biri diyor. Metin de YouTube kanalı açsan ben söylüyorum söylüyorum. Ben de kamera var onu da verebilirim. Yani düşünüyor diyor biraz kendim biraz e, yani ama açmaya niyeti var yani yok demiyor.
Ya açmak isterim.
He, diyor, diyor YouTube kanalı açmaya niyetim var mı?
Açmak isterim ama bende şey yok abi, böyle kelime haznesi fazla yok. Yani böyle iyi iyi bir Türkçem yok yani, öyle diyeyim sana. Çünkü lise bir terk biliyor musun abi? <laughs> Ya bazı insanlar abi lise bir terk ama kelime, kelime haznesi fazladır, daha iyi konuşur, dili sivridir yani.
Ben de lise bir terk lan. Ben de lise bir terk. Hı.
Bende öyle bir şey yok yani. Ben ne bileyim böyle cümleleri yan yana <laughs> zor getiriyorum. Kelime haznesi yok bizde.
Hı. Hayalindeki araba yani diyorsun param var. Hangi arabayı alırsın? Hayalindeki araba yani güzel bir araba. Para çok var.
Porsche'ye binerim abi.
Ha, Porsche.
Yani hayalimdeki araba o. Param olsa Porsche'ye binerim. Onunla hayırlısıyla bir dükkan mükkan açsak belki lizikli müzikli alırız.
Sen böyle diğer yani Türkiye'de ne işle uğraşıyordun? Türkiye'de ne işle uğraşıyordun?
Türkiye'de buraya gelmeden önce üç sene şeyde çalıştım. Mollaköy'de Erper Kum Ocağı diye bir yer var. Bir firma. Orada kamyon şoförlüğü yaptım üç sene.
Ha, bu tırcılar bu AK Parti ile seçimi kazandığı zaman mahallemize tur atanlar onlar da onların içinde miydin? Allah seni kahretsin.
Yo yo abi. Yo yo.
Allah seni kahretsin. E, kamyoncular bizim mahallede tur atıyorlardı la.
<laughs> Yo yo.
Yani vallahi tırcılar öyle mahallede AK Parti kazandığı zaman tur atıyorlar tırcılar.
Valla. Doğrudur ben.
Bu da Metin de bunların içinde.
Yo yo bizim bizim patron e, devrimci yani, tam bir C H P'li yani biz öyle.
Allah seni kahretmesin. Daha soru sorayım. Vallahi daha Metin'e daha ne sorayım? Ha, aklımda yine soru vardı.
Yani kardeşlerim burada değil mi? Kardeşler, akrabalar nerede? Aile, aile diğerleri. Biri Almanya'da biliyorum.
Ablamla eniştem Almanya'da. E, dört tane abim de Polonya'da.
Ha.
E, birisi fabrikada çalışıyor, çalışıyor. Üçü de gastronomi, kebap işinde çalışıyorlar. Yani dayılar mayılar burada. Üç tane dayı burada. Kuzenler çok. Yani biz ailece burada çokuz yani.
Aşiret, aşiret burada yani diyorsun. Aşiret. Yani o, o Bucak aşireti var ya, Bucak aşireti.
Ya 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 ben ben diyorum biriniz muhtarlığa girin. <laughs>
Ay ya. Tamam, daha başka başka kebap kebap. Ya valla Metin'den gerçekten ben videonun başında dedim, Metin memnunum. Bakalım yani ama Türkler her zaman gelip gidiyorlar çünkü kendine dükkan açmak istiyor, hayalleri var. İnsanları durdurmak mümkün değil.
Ya ben
Ama Metin'den memnunum. Metin dedim son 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 şeyleri
şu an şu an abimle abimle arkadaş, abimle arkadaşı Türkiye'den, o da Türkiye'den geldi abimle beraber. Onların ikisi beraber bir dükkan açacak. Bir arkadaş daha var Türk. Yani sözde üçü işletecekler. Konuşmamız böyle. Yani ben
dükkan tutuldu değil mi? Dükkan tutuldu, anlaşıldı, he, anlaşıldı. Dükkan tutuldu.
anlaşıldık, sözlerinde anlaşıldık da umuma sözleşme yapmadık. Sözde iki, üçlü çalışacaklar. Ben burada devam edeceğim. Anlaşmamız o. Yani dedikleri gibi biz de hallederiz. Biz üç kişiyiz işte yaparız. Kendilerine güveniyorlar, bilmiyorum. Bakalım.
Dükkan bana dükkan bana buradan otuz beş kilometre bir uzaklıkta yani. Yani e, fazla uzak değil.
Dükkanı beğendiler yani. Dükkan güzel dükkan. İçim içi yeni. Yani adam yeni dükkan yani. Masrafsız, tadilatsız bir dükkan. Bilmiyorum artık. Hayırlısıyla başlayacaklar. Başarırsalar başarır, başaramazlar kilidi vururlar. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Hiç korkum yok abi benim öyle ya. Vallahi. Yani ben onlara para konusunda da destek çıktım. Açsınlar, çalıştırsınlar. Ben istiyorum ki abim, arkadaşım çalışsın, bir yerlere varsın yani. Ben diğer abiler, kardeşler, dayılar gibi değil yani.
Biz kendi
İstememezlik yok bende. O büyümesin, o gelişmesin.
bizde de var, bizde o var ya.
Yani
Yaparsın, batarsın, yaparsın, batarsın. Lan Allah geçin şunları ya. Yani cesaretli olun yani.
bazı şeyler, aynen bazı şeyleri
Yani ticarette cesaretli olun. Yani sen neyi kaybedeceksin? Yani e, ticaret cesaret işidir. Bende de o var yani. Bakalım ben de bir hayal, hayalimde güzel bir dükkan açmak var. Krakow'da bakalım ne zaman bana o ilham gelecek yani. Ben de hayalim Krakow'da güzel bir güzel bir restoran açmak yani. Bakalım zaman neyi, neyi getirir restoran yani.
restoran.
Diyorum böyle aynı şey gibi, Maho gibi, işte ben yani şiş kebap, Adana kebap filan filan. Tam bir profesyonel. Metin hadi hadi.
İnşallah abi.
Metin hadi.
İnşallah abi.
Heh, inşallah diyelim. Hadi son kelimelerini söyle.
Hayırlısıyla.
İş başı yap yeter kardeşim ya.
Ya, tamam. Ne diyelim, ne diyelim abi?
Git çalış kardeşim ya. Ay, vallahi benim de aklıma bir şey geldi.
Soru sor, ben cevaplayayım.
Son kelimelerini hadi. İşte, işte Metin böyle. Vallahi ya,
İşte bu böyleyiz işte, geldik. Gayretler içerisinde çalışmaya <laughs> devam.
heh.
Son gaz.
Oldu Metin, röportaj için teşekkür, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Hüseyin abi.
Hadi, hadi herkese bol şans.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Ahmet, Met, Metin teşekkürler.
Like atmayı unutmayın. Beni gördükçe aklınıza abone gelsin.
Hadi kendine iyi bak.
Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın.